Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda son eşlediğimiz biliyorsunuz on takım bir kuşumuz vardı. Ee, onlardan hani e, ümitsiz olduğum takımlarım vardı. Onların e, şimdi eşlerini falan değiştirdim. Diğer takımlarımda da yuva hazırlığı başladı. Şöyle göstereyim. Şovlarım e, şu anda yuva kazıyorlar. Dişim yuvada. Şuradan bir bakalım mı? Gözükecek mi? Evet, tam gözükmüyor ama bakalım yine de. Değil mi? Çıkmış arkadaşlar. Ee, hani dediğim gibi e, bunlar şu anda yuvada takılıyorlar. Bakalım e, çiftleşme muhtemelen ki gerçekleşmiştir. Çünkü hani tüneyini falan hep baksanıza paralel attım. Yani şöyle diklemesine attım diğer tüneye. E, bana karşı <laughs> paralel oluyor. Hani dediğim gibi bunları e, bu şekilde ayarladık. E, yuvaya girme falan da had safhada şu an için. E, bayağı da bir hani erkek yeri falan da kazıyor. Bildiğiniz şu yerdeki mısır granüllerini falan da döküyor. E, inşallah bakalım hayırlısı olur. E, çünkü bunlardan ümitliyim. E, gerçekten yeni aldığım genç takım. Evet, yine dişi yuvaya girdi. İnşallah dediğim gibi bunlardan yavrusunu alırız. Ve diğer bir ümitli olduğum takıma hemen gelelim. Fallow'lar. E, Fallow ve Fallow taşıyıcı kızı. Şimdi arkadaşlar bunlar e, çok ciddi söylüyorum. Yani felaket derecede yuvaya giriyorlar. Baksanıza dişi baya baya girdi, düzenledi. Şu yerlere falan hep döktü. Ee, daha yeni yani bu yuvaya girmesi yeni ama e, sık sık giriyor. Yani sürekli olarak yuvayı merak ediyor. Ee, ben gerçekten yani açık söyleyeyim heyecan yaptım. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki ben Instagram'da takip edenler bilir. Ee, bir anket düzenledim. Ne, ne anketi arkadaşlar? Bu arada bakın dişi yuvaya gidiyor. Aynı zamanda onu da izleyebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle ben e, kırk beşe otuz beşlik kafes mi kullanayım yoksa altmışa otuz beşlik kafes mi kullanayım diyerekten bir anket yapmıştım. Bunu yapma sebebim de şu. E, kırk beşe otuz beşlik kafeslerde e, bu tarafa dizdiğimde de aynı şey oluyor aslında. Diğer e, kafeslerimde de aynı şey oluyor ama e, bazı kuşlarım benim geniş kafesi seviyor. Ben de tek bir düzen oluşturmak adına e, bunlardan altı tane daha alıp toplamda bunları dokuz tane çıkartacağım. Çünkü dokuz tane de sol yuvalığım var. Hepsini sol yuvalık yaparım diye düşündüm. Geri kalan E, M D F kafesim duracak. Aynı zamanda e, buradaki kafesimi de ve e, şuradaki yeni getirdiğim yedi adet e, kırk beş otuz beşlik kafeslerimi de satayım diyorum. E, sonrasında e, sadece bakıcı kafesi olarak mesela şu kafesi kullanırım. E, ona da sağ yuvalık takarım. E, bu şekilde bir düzen kurarız diye düşünmüştüm. E, bu nedenle bir e, anket düzenlemiştim ve kırk beş otuz beşlik kafesleri satıp altmış otuz beşlik kafesleri e, koymamı söyledi arkadaşlar. Şimdi bir tane e, yarın akşam, yani söylemesine göre biri gelecek, şu kafesi alacak. E, ekipmansız şekilde vereceğim. Şöyle göstereyim.
Ee, burası üç tane kalacak zaten artık. Gördüğünüz gibi. Yani bunu komple bu şekilde vereceğim arkadaşlar. Ee, diğer kafeslerim de şu an için durmaya devam edecek. Ee, sezon hani sonunda biliyorsunuz ki kuşlarımızı hani üretime biz devam edeceğiz. Ee, dinlendirmeye sadece ve sadece yani üç hafta dört hafta anca belki e, sokacağım. Öyle çok fazla bir dinlendirme sürecine sokmayı düşünmüyorum. E, çünkü sezon içinde ben dinlendiriyorum kuşlarımı. Ee, dediğim gibi hani bu dinlendirme sürecinde de toplu bir e, dinlendirmeye çekerim muhtemelen, zamanını belirlerim. O zamana kadar hangisi yetişirse, kaç kuluçka yetişirse diyerekten üç haftalık bir dinlendirmeye sokup o süreçte de kafeslerimizi satarız diye düşündüm. Şimdi e, diğer durumlarımıza bir gelelim. Dediğim gibi takımlarımız yuva hazırlığına başladı. Bu e, sürekli olarak yuvaya gidiyor. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda buradaki dişimin uyuduğuna bakmayın. Yani geçenki videomda bayağı uykusuzlardı. O da benim yüzümdendi. Hani e, hayvanların ışıklarını kapatmayı unutmuşum. Normalde hayatta unutmayacağım bir şey. E, ama ben de hani uykusuz kalıp aşağıda uyuyakalınca e, haliyle bunlar da böyle ışıkla <laughs> beraber kalmışlar. Neyse sağlık olsun. Ben dün gece uyuttum onları bayağı bir. Erkenden kapattım. Gördüğünüz gibi bu yuvayı düzenlemiştim. Şimdi zaten çiftleşiyorlar. E, böyle hani durgun durmasına bakmayın. E, bunlardan bir hafta on gün içerisinde yumurtayı bekliyorum bakalım nasip olursa. E, erkeğim tüye girme şeyindeydi. O nedenle biraz daha yavaş ilerliyor süreç. Ama zaten bunlar benim kendi takımım biliyorsunuz. Ya yumurtlasalar da bir jumbo yavru falan alsak ya. Vallahi özledim. Ee, bunların şu an için arkadaşlar dişiyi buraya çektim. Ee, gri takımımı eşledim. Gri erkeğimi oraya attım. Ee, neden böyle bir şey yaptım? Çünkü e, gerçekten olmadı. Yani mavi erkek şu gri dişiyle olmadı. Onu da sevmedi. Yani hangi dişileri seviyor bilmiyorum ama galiba bana şey gibi geliyor. Hani kırık yavrular alacağız bundan. E, şu mavi erkeğimden. Kırık e, yavrular alacağız. Daha sonrasında da o yavruları öylece vereceğiz. Hani şu an için e, bunun gibi geliyor aklıma. Şu arkadaki dişiyi de inanın içimden hiç gelmiyor ama hani diyorum ki e, kafa kafaya bir takas veya da hani e, erkeğin boyutuna yakın bir dişiyle altı üstü neyse konuşulur bir takas yapmayı düşünüyorum. E, dişim şu an tüyü de ya çok da kızgın bir diş. Hani şunu atınca falan çiftleşmeye çalışmışlardı. E, hatta babasına kuyruk kaldırmıştı. E, ben videonun dışında da biliyorsunuz ki e, şey yapıyorum, hani eşliyorum, deniyorum. Hani baktım olacak gibiydi ama sonradan olmadı. Hayırlısı olsun ya valla. Hani bu dişiyi de vermek istemiyorum ama belki hani takasa takas yapabiliriz isterseniz. Ya da ne bileyim bunu satıp e, bunun ayarında güzel kızgın bir dişi ya da damızlık altı erkeğe çok fazla ses çıkarmayacak bir dişi alabilirim. Ya da en kötü ne yaparız arkadaşlar? E, bunu satarız. Kendi e, şöyle iri dişilerimden, kırık dişilerimden e, veya da dışarıdan bir kırık dişi getirebilirim buna. Bilmiyorum. Hani böyle bir düşüncem var. Ee, şimdi bunların da gördüğünüz gibi şu an anlaşmaları gayet iyi. Yani sürekli zaten beraberler. Yuvaya girme var mı?
Yok arkadaşlar, yuvaya daha girme yok. Çünkü daha erkek e, dişiye henüz o güveni verebilmiş değil. E, o baskınlığı kurabilmiş değil. E, anlaşıyorlar, koklaşıyorlar ama yok yani. Hani öyle bir e, hareketlenme şu an için söyleyemem. E, bunlar da yeni kafese adaptasyon süreci. E, o yüzden hani hiçbir şekilde yuvaya yakınlaşma yok. Tek tünekte öyle mal mal bekliyorlar. E, haliyle. Yani beklemeleri çok da normal gerçi. Ama bakın erkek böyle dişinin üzerine gidiyor, kurlaşıyor. Bir yem kusmalarını falan gördüm ama e, diğer kafese daha yoğundu tabii ki de, alıştıkları kafeste. Şimdi bakalım neler olacak. E, böylece bekliyorlar. Hani hafiften kabarık durmalarına şey yapmayın arkadaşlar. Ortam ısısı sık değişiyor. E, halen daha hani onu toparlayamadık. Ortam ısısını ben bir türlü toparlayamıyorum. Onu kesinlikle söyleyeyim. Bir on altı derece oluyor. Bir bakıyorum on beşe düşmüş. Bakıyorum yirmiye çıkmış. E, o konuda valla elimden geleni yapıyorum ama yapacak bir şeyim yok. Çünkü bir türlü sabitleyemedik onu. Şimdi burada da e, dediğim gibi hani dişimiz yuvaya gidiyor. Gördüğünüz gibi girdi. Herhangi bir sorun yok. Bu bebeklerimizi yeni sahibini bekliyor. Ee, erkeğimiz fark edebildiniz mi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi çift tepe. Bunlar kaporası alınan takımımız. Ee, dediğim gibi hani yeni sahibine göndereceğiz inşallah. Yani onun e, yeni sahibi de şöyle e, şehir dışından gelecek, o nedenle ayırttırdı zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Son e, yani kendimizden e, gönderdiğimiz son Japones takım bunlar. E, zaten bir tane takım kendime ayırmıştım. O takımda bir yumurtlasın hayırlısıyla. İnşallah güzel güzel yavrularını alırız. Şimdi burada e, üçüncü yavrumuz biliyorsunuz ki Lutino kırmızı göz. Dördüncü yumurtamız nasipse çıkacak. E, gerçekten hani heyecanla bekliyorum çünkü şu an için süreç iyi ilerliyor gibi. Şunların bir suluklarını değiştirelim. Bayağı bir kirletmişler. Şimdi şunlarınkini verelim. Yavru besliyorlar çünkü videonun hemen ardından değiştiririz. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, güzel bir probiyotik uygulaması yaptık bunlara. Biliyorsunuz e, kür uyguladık. Ondan sonra zaten daha da iyi toparladı. Ee, babamız özellikle hani o salak salak hallerini bıraktı. Ee, dışkılardaki o değişimleri ben çok net bir şekilde görebiliyorum. Ee, özellikle şu probiyotik. Şu bitti zaten. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Bunun kabına e, farklı farklı ilaç koyabiliriz. Şu dışını çıkartıp. Ya bu benim için iyi bir şey. Ee, normal bu bölünmüş ilaçlar var ya, onlardan almayı da düşünüyorum. Ee, bayağı güzel bir alışveriş yapacağız. Mesela A yirmi bir alacağım arkadaşlar. Mısır granülü alacağım. Ee, ilerleyen günlerde yine aynı şekilde Fungistop alacağım. Wormix alacağım. Ee, Multimix alacağım. Hobby Aminovit alacağım. Yani bunların hepsini biriktireceğim. Ve e, şu ilaç şeyini tekrar en baştan düzenleyeceğiz. Ee, siz de zaten dediğim gibi ilaçları görürsünüz.
Bunları bir açalım, ne yapıyorsunuz? Ya bunlar beni görür görmez kalkıyorlar. Ee, şu Heh, Allah'tan sıcak yumurtalar. Ee, şovun arkadaşlar bakayım ee, kaçıncı yumurtası? Ha, ikinci yumurtası geldi. İkincisi altında da birincisi burada. Ee, bir kalp atımı başlasın buna, ondan e, altına kaydıracağım. Ee, bu da kaç günü kaldı? Ee, iki, iki günü falan kaldı arkadaşlar yumurtasının çıkmasının. Yanlış hatırlamıyorsam iki günü falan kaldı. Bulut'un da e, bir günü kaldı yanlış hatırlamıyorsam. E, yarın çıkması lazım. Bunlar zaten e, biliyorsunuz daha ilk başta girmişlerdi. Sonradan ayırma yapmıştık. Öylece kaldı bu yuvalık. E, bunların bir yuvalıklarını bir gösterelim. Oo, kızım yumurtadan kalkmış. Eyvah. Bakayım yumurta soğuk mu? İlk yumurtalarda sorun olmaz ama yok, sıcak. E, şunun bozuk olduğu nasıl da belli, görüyor musunuz? Yuvanın böyle pisliğine bakmayın arkadaşlar. Bu dişi kirletiyor bu yuvayı böyle. Ee, benim isteğimle olan bir şey değil yani. Bu hani değiştirmedim tarzında bir şey değil. Zaten daha yeni temizleyip koydum. Buraları bile baksanıza mahvetmiş. Anında toz yapıyor yani, bilmiyorum neden böyle. Ee, yani bu yumurtanın üzerinden niye kalktı bu? Sıcak da halbuki ama. Demek ki bir anlık sesimi falan duyunca endişelenip kalkmış olabilir. Bilmiyorum. İki tane yumurtamız burada. Şimdi buradaki e, bir numaralı yumurtayı da buraya kaydıracağım. Aslında şöyle yaparım. Muhtemelen e, bu yumurtayı dizene kadar bunun yumurtalarını kaydırırım. Sonrasında toplu bir şekilde altına atarım ki e, kendi yumurtasına yatsın diye. Şöyle gelelim. Bu kızımda da biliyorsunuz ki yumurta var. İkinci yumurtası. Düzenli bir şekilde geliyor Allah'ın izniyle. Gerçekten e, seviyorum bu takımı da. Ya altından ben bir rainbow yavru alsam gerçek gerisi önemli değil ya. Hani diğerleri zaten rainbow safkan takım da bunlardan alabilmek gerçekten e, heyecanlandırıyor yani. Hani e, erkek rainbow, dişi parçalı rainbow yavru almak gerçekten çok güzel olur. Şimdi bunlar yine yuvayı kirletmişler. Buraları kirletmişler. Daha yeni arkadaşlar, daha dün sildim. Bir geldim sabahtan baktım buralar leş gibi. Tekrardan bir temizledim ama bakın daha yeni yaptığımız temizliğin sonuçları. Biri gider poşeti parçalar. Biri gider yemleri döker, mamaları döker. Bilmiyorum. Canları sağ olsun. Şimdi e, arkadaşlar bu kuşu ben kendim ayıracağım. E, onu söyleyeyim. Bu benim Paşa ve Sultan'ın son yavrusu. Bunu bırakamam. E, veremem yani kimseye. Ve rengi falan da çok güzel. Hani böyle Texas'ı andıran bir deseni var ama opal yani bu. Hani de, Texas bence değildir. Bilmiyorum. Zannetmiyorum Texas olduğunu. Ama çok benziyor. Bilmiyorum, deseni bana çok fazlaca benziyor gibi geldi. Ama Texas çok daha farklıdır yani, böyle değildir. Şu yavruyu biri istiyordu. Ee, yine ben ona fotoğrafını atarım ama bilmiyorum halen de aynı fikirde mi, alma düşüncesinde mi? Eğer değilse de Rainbow taşıyıcı bebeğimiz e, satılık. Bilginiz olsun. E, buradaki bebeklerimiz de büyüyor. Bir, e, yani bir iki tanesi falan, iki tanesi bunların Bulut'un.
Şöyle bebeğim bir dur. İki tanesi Bulut'un arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir beş tanesi falan şuradaki yuvayla beraber bunların, bu takımın. Ee, ondan sonra iki Bulut, beş tane onların, yedi. Bir tane yavru kimin? Nereden geldi? Ha, bunların. Ee, bir tane yavrusu da bunların. Ee, bakalım. Yavaş yavaş büyüsünler. Kendilerini belli edecekler. Ee, ben bazen gelip <clears throat> mama ve vitamin takviyesi yapıyorum bunlara. Ee, normalde ya, hani çok fazla yapmadığım bir olay. Ama hani güzel güzel büyüsünler, gelişimleri tam olsun diye gerçekten bayağı bir çabalıyorum. Bu muhtemelen Spangle falan gelecek. Ya da sarı yüz. Sarı yüz gelme ihtimali var. Diğerleri daha belli değil. <clears throat> Hepsini bileziklendirdik arkadaşlar. Hepsinin bileziği takıldı. Sadece şuradakiler takılmadı. Oo, bunun da yemi bitmiş. Buna da yem koyalım. Ee, şurada bileziklerimiz var. Bir de e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biliyorsunuz sultanların bilezikleri kaldı. Geri kalan bileziklerden de e, hediye edebilirim istiyorsanız. Instagram'da e, kalan bilezikleri çekilişle gönderebilirim. Hediye olarak. İsterseniz e, alabilirsiniz. Sultan besleyen kişiler ama. E, sadece sultan besleyen kişiler. Yani onun dışında ziyan olsun istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar e, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Zaten bana fazla geldi. E, ben on tane sipariş etmiştim. Yani şu kadar falan sipariş etmiştim. Şimdi e, dört tane yavrumuz var. Hadi bunları da büyüdü sayalım. Elime kalacak maksimum iki dört taneydi. E, dört tane bileziğin de kalması çok da bir şey ifade etmiyor. Ama şimdi adam bunu yanlış anlamış. yirmi tane e, fazladan göndermiş. otuz tane bilezik oldu toplam. E, yani böyle olunca da haliyle yanlış oluyor arkadaşlar. Boşu boşuna fazlası gelmiş oluyor. E, o nedenle yirmi taneyi falan sizlere verebilirim. Yani yirmi yirmi iki tane falan verilebilir. Bilginiz olsun. E, bunları göndermeyi düşünüyorum. Zaten diğerleri şov ve jumbolara ait. Çeklerin bir kısmı bitti. Şimdi el besleme maması olarak da biliyorsunuz ben bir ara orijinal kullanmıştım. Ee, Hakan abi bölüp vermişti onu ama gerçekten güzel bir mama. Onu söyleyebilirim. Evet, bunlar birbirlerini kaşıyorlar. Ee, şimdi A yirmi birin mamasını alacağım. Yani A yirmi bir çok daha iyi. Yani bütün piyasanın en iyi mamalarından biri. Şimdi burayı bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar sizlere güzel bir haber vereyim mi? <clears throat> Burada ölür dediğim bir yavru vardı hatırlarsanız. Yani ölmesinden korktum. Bakın bu. Kursağın boş olmasına bakmayın. Daha yeni sabah saatleri. Ee, yavaştan onları besler. Bakın. Yavrularımızın diğerlerinin kursaklar dolu. Ee, o yavru normalde e, şöyle söyleyeyim, bir deri bir kemik kalmıştı. Bildiğiniz kaburgaları falan baya baya belliydi. <clears throat> Şu anda da halen daha net bir şekilde gelişmiş diyemem. Hani gelişimi diğerleri kadar mükemmel diyemem ama sonuçta toparladı mı toparladı. Ee, bir de muhabbetlerde dikkat etmeniz gereken bir noktayı size söyleyeyim. Mesela yavru büyüyor ya, ayaklarına bakın. Ben size hemen farkı göstereyim. Bakın böyle sağlıklı yavruların, tamam mı? Gelişimi tam olan yavruların, özellikle bakın şunda daha net belli. Bakın ayaklarını görüyor musunuz? Tombik tombik olur.
Şöyle net bir şekilde gösterelim. Niye netlemiyor ya? Şöyle gördüğünüz gibi ayaklar böyle tombik tombik olur. Ama mesela atıyorum gelişim geriliği var kuşta. Bu mesela ilk birkaç gün gelişim geriliği yaşadı. Bakın ayaklar ufacık kaldı. Ha şimdi diyeceksiniz ki zaten böyledir. Ee, yani yavru küçükken zaten ayakları öyle inceciktir falan tarzında düşünebilirsiniz ama e, bakın ve görün. Bu kadar söylüyorum. Gelişim geriliği olan yavrunun ayaklarını görün. E, incecik tel gibi kalmıştır ama e, sağlıklı yavrunun ayakları tombik tombiktir. E, onun dışında hani farkı zaten fark edersiniz siz, hani görebilirsiniz. <clears throat> Bunlara gelecek olursak arkadaşlar Lila'nın dışkı büyüdü. Ee, şu karşıda da net büyük dışkıları var. Yuva giriyor. Hani e, inşallah yumurtlar ama poposu falan da zaten açılmış. Hani yumurtlayacağı zaten belli. Ee, güzel bir haberimiz o. Bunların bir günü kaldı. Benim kızım bir kalksın. <clears throat> Çiçek gibi dizmiş vallahi. üç, altı, yedi, sekiz. Ya ben hep her seferinde hani bir daha yumurtlar mı falan diye sayıyorum ama yok arkadaşlar, daha yumurtlamayacak, benim saymama siz bakmayın. Ee, gördüğünüz gibi <clears throat> yumurtalarımız maşallah var. Ee, bir tanesi Tarçın'ın, yedi tanesi kendisinin. Ee, ya Tarçın da ölmeseydi iyiydi ama işte nasip. Hani olanla ölene çare yok maalesef. Evet, durumlar bu şekilde. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir bu tarafa da gelelim. Bu takımımızı da gösterelim. Arkadaşlar bunlar muhtemelen çiftleşiyorlar. Ee, ama hani bakalım durumlar ne olacak merak ediyorum. Dişi öyle bir girmiş ama çok fazla bir yuvayla haşır neşirliği yok. Ne oldu ya, ne bağırıyorsun? Bunların da yani şu an için arası iyi ama hani öyle bir yuvaya girme yok. Ee, belki ayırma yöntemini devam ettiririm bunlarda. Yani araları iyi ama bilmiyorum hani e, herhangi bir yuvaya girme işlemi vesaire olmadı. Ha, şöyle yaparız. Belki erkeği alırım, M D F'ye geçiririm. En azından orada üremiş olur. Ee, belki hani öyle bir şey yapabiliriz. Duruma göre bakalım, ayarlarız. Ee, dişimizi de bir gösterelim şurada. Ben ilk başta buradan başlamıştım ama kızım bir çıksın. Bakın görüyorsunuz bayağı bayağı yuvasını hazırlamış. Hani bayağı düzenlemiş. Yuva hazırlığını tamamlamış yavaştan diyebilirim. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.